Başlamaya hazırım. Sakıncası var mı Mia? Ne tatsız bir sürpriz. Senin için üzüldüm Suzy. Baharatlı yemeklerden nefret ederim. Beni hep hasta eder.
Oh.
Gülmeyi kes Mia. Baksan iyi olur. Kinder sürpriz.
Mmm, yummy.
Ne şans ama. Aman tanrım. Çikolataya bayılırım. Dünyada bundan daha lezzetli bir şey olduğunu sanmıyorum. Suzy, kapa çeneni ve kenara çekil. Ama ne yapmam gerekiyor? Bu acı biberi yemek istemiyorum. Belki çikolata bunu düzeltir ve tadını çok daha iyi hale getirir. Kontrol etmem gerekecek. Bir saniye. Acele etmeyeceğim. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Çikolatayı öylece yalayamazsın. Hepsini yemelisin. Buna izin vermeyeceğim biliyordum. Pekala bak. Bunu ter dökmeden kolayca yapabilirim. Olamaz. İçim yanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika, o zaman benim korumaya ihtiyacım var. Daha fazla kendimi tutamıyorum, yanıyorum. Ateşi diğer taraftan üfleyebilir misin Suzy? Üzgünüm, kendimi kontrol edemiyorum. Şimdi bir içeceğe ihtiyacım var. Bu çok daha iyi hissettiriyor. Ah ne rahatlama. Ay her şeyin bittiğine inanamıyorum. Çok sevindim. Neden gülüyorsun Suzy? Yüzün iyisi içinde. Umarım böyle daha iyidir. Ay hayır, böyle iyi değil. Çikolatam eridi. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Ne fark eder?
Oh.
Artık eskisi gibi olmayacak. Ay canına, hediye gibi duruyor. Bu harika. Bak, bir tane daha Kinder sürpriz var. Harika. Hemen ambalajı çıkarmalıyım. Bu daha iyi. Şimdi bütün gereksiz şeylerden kurtulacağım ve çikolata çeşmesine batacağım. Eminim daha lezzetli hale gelecek. Ay bana da ver. Hayır, hayal bile etme. Sen bir çikolatayı mahvettin ve artık olmaz.
Mmm.
Çok cimrisin. Yeni yemekler ne kadar heyecan verici. Hadi onları birlikte keşfedelim. Bak, Popit. Harika görünüyor.
Okay.
Kendiminkine ilk dokunan ben olmak istiyorum. Tuhaf. Düğmeler çalışmıyor. Anlamıyorum, bozuk mu? Bilmiyorum, daha yakından bakmayı dene.
Mm?
Ya işte tam ortasından deldim. Şimdi burada bir delik var. Çok garip. Bu arada Popit'im çok güzel kokuyor.
Oh.
Yalamaya çalışacağım. Vay canım, bu marmelat. Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz. Eminim sen de benim popitimi yiyebilirsin. Neden bir ısırık bile alamıyorum? Bu çok zor. Dişlerimi kıracağım. Ha, bu acıttı. Yüzüme vurdum. Bir dahaki sefere her şeyi ağzına atma. Üzgünüm. Saçmalıklarla dikkatimi dağıtacak zamanım yok. Şimdi marmelatımı yeme zamanı. Çikolata ona öncekinden daha iştah açıcı yaptı. Tadı harika. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım.
What?
Bunu ben de isterim ya. En azından bana küçük bir parça ver. Hayır.
İşte biliyordum. Sadece oturup oynamamız gerekecek. Bekle. Sanırım bir şey buldum. Popetimin üzerine çikolata dökmeyi deneyeceğim. Eminim bundan iyi bir şey çıkabilir. Hey, nereye gidiyorsun Suzy? Çikolatanın sertleşmesi için buzdolabına koymam gerekiyor. İşte bu harika. Şimdi biraz bekleyeceğim. Sanırım hazır.
Hmm.
Ay, çıkarabilirim. Harika. Çikolata hazır. Yakında tadına bakabileceğim. Nereye gittin Suzy? Bir dakika içinde anlayacaksın. Popetimi çikolata ile doldurdum ve buzdolabına koydum.
Wow.
Bak nasıl bir bar yaptım. Bu harika. Sanırım biraz daha çikolata eklemenin bir zararı olmaz. Deneme vakti geldi. Daha fazla dayanamayacağım. Tadı şahane.
Mmm.
What?
Eminim çok güzeldir. Denememe izin verir misin? Yapmayacağını biliyordum. Seni açgözlü. Sorun değil.
Oh.
İstediğimi alırım. Üzgünüm Suzy. Bu popit artık benim. Ay ne kadar güzel.
What?
Sadece zorlamaya ve basmaya devam etmek istiyorum. O kadar bağımlılık yapıyor ki kendimi alamıyorum.
What?
Parmaklarım kendileri tuşlara basıyor. Senin zaten ihtiyacın yok. Ver bana. Ver onu bana. Yırtacaksın. Ne yaptın? Yırttık onu. Suzy neredesin?
No!
İşte mahvoldu. Onu almamalıydın. Hepsi senin suçun. Ama yarısı da fena değilmiş. Belki de haklısın. Kullanılabilir. Harika çalışıyor.
Hmm.
Açmak için sabırsızlanıyorum. O zaman gidelim. Bu bir mısır koçanı mı?
What?
Belki daha şanslı olursun.
Okay.
Çubukta dondurma.
Mmm. Yummy.
Haklıymışsın.
Wow.
Hayat neden bu kadar adaletsiz? Keşke senin yerinde olsaydım. Sana ısmarlayabilirim.
Yeah!
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun Mia? Hiç komik değil. Bence çok iyi. Sadece biraz eğlenmek istedim.
Wow.
Dondurmamı alamayacaksın. Çok lezzetli. Çikolatayla harika gidiyor. Ne kadar güzel oldu. Keşke tadına bakabilseydim. Yardımlı olmadan yapabileceğimi söylediğimi sanıyordum. Harika gidiyorum. Çikolata kaplı dondurma yemek konusunda tam bir ustayım. Sanırım seni yenerdim. <laughs> Sence burası biraz serinlemedi mi?
What?
Hareket edemiyorum. Hey, senin neyin var Mia? Garip, hiç tepki vermiyor. Vay canına, donmuş. Güzel, bu benim için iyi. Dondurmanın tadına sonunda bakabilirim. Artık beni kimse durduramaz. <gasps> Harika görünüyor. İnan bana Mia, ben senin kadar iyi şekilde dondurmayla başa çıkabilirim.
Mmm.
Sen benden daha fazlasını alacaksın. Bana mı öyle geldi yoksa bir şey mi söyledin? Üzgünüm, hiçbir şey anlaşılmadı. Şimdi seni ısıtacağım. Eminim bu bana yardımcı olacak.
Nasıl? Daha iyi mi? Ah, hareket edebiliyorum. Bu ne kadar güzel. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Suzy. Hayır, dondurmam. Onu yemişsin. Bunu küçük bir yardım ödülü olarak kabul edelim. Ah, işte böyle. O zaman o iğrenç mısırı da yemelisin. Belki çikolata onu lezzetli yapar. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şimdilik oldukça iyi. Ama pek iyi değil. Ee, tüm tadı hissettim. Neyin peşindesin Suzy? Mısırdan lezzetli bir şey yapmak aklıma geldi. Bunun için tahıllara ihtiyacım olacak. Gerisini atabilirim. Ama neden bir tavaya ve tencereye ihtiyacın var? Hala anlamadın değil mi? Patlamış mısır yapmak istiyorum. Bunun için de mısırların uygun şekilde ısıtılması gerekir. Ah, yüzüme uçuyorlar. Bunun olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, artık kapatabilirsin. Harika, harika bir plan. Bunu seveceğini biliyordum. Mısırı bu şekilde eskisinden daha çok seviyorum. Eksik olan tek şey tatlı çikolata kreması. Bunu hemen düzelteceğim. Ne kadar güzel. Çikolata müthiş bir şekilde yayılıyor. Şimdi tamamen hazır ve tadına bakabilirim. Eminim lezzetlidir. Ah evet, daha fazla istiyorum. Suzy, sana en iyi arkadaş olduğumuzu hatırlatmama izin ver. Yani sana bir şey mi ısmarlamam gerekiyor? Pekala. Yakala. Ama atamıyorsun. Daha iyi nişan al. Hiçbirini yakalayamıyorum. Pardon, benim gözlerim iyi görmüyor. Sen isabet ettirmeye çalışmıyorsun bile. Sadece çok yoruldum. Patlamış mısırımı ver, tamam. Senin yardımın olmadan yiyeceğim. Hayır ver, onu bana ver. Hayır o benim, onu düşürdün. Ağzınla yakalaman lazım. Ne kadar harika. Bu hiç adil değil. Bence her şey eşit olacak. Patlamış mısır bana, kovası sana. Yeni güzellikler süper. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Vay canına, Coca-Cola fena değil. Kesinlikle. Şansın sana gülümsedi.
Hmm.
Seninkini çok merak ediyorum. Brokoli mi? Yapma bunu. Kola istiyorum. Ezik, kabul et. Benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Hiç de dalga geçmiyorum. Sadece başarıma seviniyorum ve çikolatayla kolamı hayal ediyorum.
Okay.
Şimdi zaman kaybetmeyeceğiz. <gasps> Ne kadar ferahlatıcı bir tat. Süper. Yeni bir şey hissetmenin ve çikolata eklemenin zamanı geldi. Hiç şüphe yok ki içeceğimi daha da güzelleştirecek. Harika. Şişe yine dolu. Neden bir şey akmıyor?
İçecek çok koyulaşmış gibi görünüyor. Bir şey yok, çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapacak gücüm var. E nerede? Hey, ne oldu? Iskaladım ve ağzıma girmedi. Yüzüm kirlendi. Ne kadar pasaklısın. Bu herkesin başına gelir, büyütülecek bir şey değil. Vay canına, çok lezzetli. Son damlasına kadar hepsini yalamaya hazırım. Vay canına, gerçekten buna değecek gibi görünüyor. Bana da verir misin? Yok artık, brokolin var. Hadi. Bana başarısızlığımı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım. Brokoli çok kötü kokuyor. O berbat kokuyu engellemek için hemen biraz çikolata koymam gerekiyor. Ay, işe yaramadı. İğrenç. Asla kimseye tavsiye etmem. Bana baskı yapma. Sonuna kadar gitmen gerekecek.
P U.
Tamam, ısrar ediyorsan tamam. Ama inan bana bundan iyi bir şey çıkmaz. Anneciğim, bunu ağzıma koymaya korkuyorum. Çabuk olsan iyi olur. Belki bu şekilde korkunç şeyin tadını almam. Yine de iğrenç. Çok fazla kaldı. Hemen bitirmem gerekiyor. Dürüst olmak gerekirse senin için biraz üzülüyorum Suzy. Ama bu bana yapmak istediğim şeyleri yaptırmana engel değil. Kurallar böyle, sızlanmayı kes. Bu kadar. Bu son kısımda. Oldu mu? Vay canına, su aygırı gibi bir göbeğin var. Hayır. Şimdi bir şeyler olacak. Kes şunu Suzy. Havayı mahvetmeyi bırak, boğulacağım.
Acaba gidip kapıyı açayım. Merhaba, çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına, çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum. Misafirler gelmeden önce çiçekleri vazoya koyacağım. İşte böyle, süper. Bisküvi deneyeceğim. Jennifer, ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm ya ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık, o doğum günüm masamda olmalı. Hayır, olamaz. Kıyafetimi ve çeşmeyi mahvettin. Bunu yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. Sanmıyorum. Ben kararlıyım. Beni yenmek zor olacak.
Taze çilekler süper. Of, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğime çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. <laughs> Ne kadar sulu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz. Bana şans dile Mia. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. <laughs> Bunu hak ettin. Senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın? Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber eklediklerini duymuştum. Nedenini hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin. Mia, kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana. Ne yapmam gerekiyor? Panik oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolatayla içebilirim. Ah, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Tabakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım. Hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim, çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin.
No!
Bu. Neden beni korkutuyorsun? Ups. Tam isabet. Balığını al ve bu işi bitir.
Okay.
Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu, başardım.
Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. Bonibon zamanı. Bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. Beni oyalama Jennifer. Görmüyor musun? Dahice planımı hayata geçiriyorum. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim.
Yummy.
Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü, arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak, çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına, ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Hmm, çok lezzetli. Yine de deneyeceğim. Hayır, bir kez daha hayır, sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delicesine güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor. Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerinle pastama dokunma. Hamburgerini yesen iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Aptal, bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğunu en başından belliydi. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlım olacak. Evet, neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatasız da çok güzel oluyor. Şu çıtır köfteye bak. Leziz. Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk ol artık. Biraz daha sabret. Neredeyse her şeyi yedim. Tam planladığım gibi sadece ekmek kaldı. Onu fiskiyede yıkamanın zamanı geldi. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor. Aa, ne kadar lezzetli. Planım işe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. İşte bu. Bitirdiğine çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabilirim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim biliyorum. Parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata banyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz.
Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Hmm, düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız, unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of! O aç gözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı sos ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra nasıl konuşacak? Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız. Gerçekten sevdin mi? Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Acilen biraz çikolata ihtiyacım var. Ha, daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin. Ay, çok fazla acılı çikolata içmiş. Onu söndürmemiz gerekecek. Güzel bir şey yiyeceğiz. Vay canına, şu kocaman bonibon kavanozlarına bakın. Oh. Tadına bakabilir miyiz? Önce kartlara bakalım. Of ya, ben en yavaş olacağım. Ben en hızlısı. Orta hız benim hoşuma gitti. Zaman kaybetmeyelim, ben başlıyorum. Hmm. Sanırım bu benim için bile çok hızlı. Buldum. Tüm şekerleri saniyeler içinde nasıl kolayca yiyebileceğimi biliyorum. Onları renklere ayırmalıyız. Harika, bu çok çekici görünüyor. Harika düşünmüşsün. Teşekkürler, haklıymışım. Pipetle yemek çok daha rahatmış. Vay be, dilim sapsarı oldu. Vay canına, neredeyse yakında rengi değişecek zaten. Göstersene. <laughs> Bu çok ilginç. Vay canına, sen haklısın. Şimdi dilin yeşil. Uzun sürmeyecek sanırım, sonunda mor olacak. Şuna bakalım. Vay be, rengarenk. Bunu kesinlikle beklemiyordum. Eğer bitirdiysen şimdi de benim için devam etme zamanı. Şekeri atmamalıydım. Sana yardım edeyim. Ağzını aç, ben de sana atacağım. Jennifer, sen de benim gibi iyi nişan alamıyorsun. Tüm şekerler geçti buradan. Hadi ama ama eğlenceli. Sizinle eğlenirdim de ama yemek yemem lazım. Vay canına, şekerler o kadar çabuk bitmiş ki fark etmedim. Of ya, senin yüzünden deneyemedim. Ama hala önümde bir sürü var. Ağzıma sadece ilk şekeri koydum. Mia, sana yalvarıyorum, acele et, yoksa seni beklerken yaşlanacağız. Ama bir durum var. Anladım. Mia'ya yardım etmemizi söylüyorsun. Harika bir fikir. Biz gerçek bir takımız.
Aslında bana yardım etmenizi istememiştim. Bunlar benim şekerlerim. Kate, hızlanmalıyız. Mia pipetlerimizi kesmek istiyor. Hazır. Şekerlerimi çalmanıza izin veremem. Onları kendim yiyeceğim. Olamaz. Çok geç oldu. Başaramadım. Ama yeni bir tura geçebiliriz. Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Nutella! Bu hoş bir sürpriz. Acele edin ve kartları seçin. Of ya. Hiçbir yere acelem yok artık. Bakalım bende ne varmış. Harika, en hızlı ben olacağım. Ben de orta tempoyu yakaladım. Ezikler, bugün en şanslı kişi benim. Zavallı Kate, bu onun için kolay olmayacak. Sorun değil, her şey yoluna girecek. Bu arada ben çoktan başladım ama ambalaj beni engelliyor. Delinmesi lazım. Umarım keskin tırnaklarım bununla başa çıkabilir. Evet. Harika, sonunda onu yiyebilirim. Ne kadar da tatlı. Sana bakınca acıkıyorum resmen. Çikolata ezmesine kayıtsız kalamazsınız. Hızlanmam gerekiyor. Daha fazla çikolata alacağım. Iy, hiç de güzel görünmüyor. Umurumda değil. Önemli olan benim sevmem. Hiç bu kadar çok Nutella yememiştim. Burası cennet. Ellerim çikolata içinde. Yıkanması gerekiyor. Biraz sonra şimdi yapacak daha önemli işlerim var. Ya pislik gibi davranıyorsun. Buna bakamıyorum.
P U.
Bakma o zaman. Dikkatimi dağıtmayı bırak Jennifer. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Ben de meşgulüm. Çikolatamı açmam gerekiyor. Bunun hiç de kolay olmadığını anladım. Vay canına, ellerinde bir sürü Nutella var. Hemen yalamam lazım. Of ya, kavanoz çoktan boşmuş. Ne yazık ama geri kalanını bitireceğim. Fazla uzun sürmez. Umarım tüm bunlar yakında sona erer. Sevinmelisin Jennifer. Nihayet senin zamanın geldi. Ne zamandır bunu bekliyordum. Çikolata yemek için sabırsızlanıyorum. Senin adına çok sevindim ama Nutella'yı bana verirsen çok daha iyi olurdu. Yok artık. Zaten kendinkini yedin. Şimdi sıra bende. Güzel. Ağzıma akıyor. Kaşığa bile ihtiyacım yok. Fikrini değiştirip paylaşır mısın Jennifer? Yapmayacak mısın? O zaman yedek planımı kullanmam gerekecek. Kimse bakamazken çikolatamı yiyeceğim.
What?
Çikolatam neden dökülmediğini anlamıyorum. Az önce vardı ama. Aptal şey hiçbir şey anlamadı. Bu benim numaramı tekrarlamak için bir şans daha. Süper. Ya yine bir damla bile gelmedi. Neler oluyor? İyice odaklanmam gerekiyor. Nefis. Her şeyi anladım. Bu Mia'nın işi. Sorun değil. Ona bir ders vereceğim. Hadi bir daha dene.
Ve ben de. Ay acıttı. Uzun zamandır senin olduğunu anladım Mia. Hak ettiğini aldın. Artık çikolatamın işi bitti.
Okay.
Anlaşılan geriye bir tek ben kaldım. Ama acelem yok. Hiç acelem yok. Öncelikle kavanozu yavaşça açıyorum. Sabrım taşmak üzere. O kadar bekleyemem. Bana yardım ettiğin için teşekkürler Mia. Ama bu kadar gergin olma, biraz rahatla. Umarım bunu kendi başıma halledebilirim. Korkarım ki hayır. Hadi yine yardım edeyim. İşte bu. Her şey hazır. Lütfen ye. Ne kadar naziksin Mia. Gerçek bir dostsun. Tekrardan teşekkürler. Sayende tadına bakabilirim. Belki de benim de aynısından yapmam lazım. Kesinlikle burada yapabilirim. Çikolata çok yakında. Jennifer uyan, daha fazla oturamıyorum. Ah, bu çikolatanın kokusunu şimdiden alabiliyorum. Nasıl gidiyor Kate? Sonunda Nutella'yı deneyebildin mi? Jennifer geri dön. Bu gerçekten nefisti. Teşekkürler beklediğiniz için. Yiyeceklerimiz nerede? Aa, dondurma görüyorum. Ne büyük kavanozlar, süper. Kartları görmek için sabırsızlanıyorum. Ben kaplumbağa gibi sürüneceğim. Ve ben gaza basabilirim. Ortalama hız fena değil. Hadi biraz ferahlayalım. Jennifer, acele edip kaşığı kurtarabilir misin? Benim de ona ihtiyacım var. Evet tabii, bana biraz zaman ver. Ne yapıyorsun Mia? Üzgünüm ama bekleyecek zamanım yok. Dondurmamı erimeden önce yemek istiyorum. Ay hiçbir şekilde alamıyorum. Sıkıştı. Harika. Sonunda aldım. Çikolatası dev bir buzlu şeker gibi görünüyor. Harika. Senin neyin var Mia? Hiçbir şey. Her şey yolunda. Burası biraz serinledi sadece ama durum kontrol altında. Nedense bundan pek emin değilim. Olamaz. Mia kesinlikle donmuş. Ne düşündün Jennifer? Gerçekten ateşi mi kullanmak istiyorsun? Bu çok tehlikeli. Saç kurutma makinesi daha iyi olur.
Come on!
Ha, tekrar hareket edebilirim. Durma Kate. Vay canına, çok teşekkürler. Anlaşılan artık gaz ateşine ihtiyacımız yok. Kesinlikle öyle. Hadi devam edelim. Her şey bittiğine göre dondurmamı deneyebilir miyim? Ayrıca şimdiden güzel bir planım var. Kendime bir külahta dondurma yapmak istiyorum. Çok güzel olacak, göreceksiniz. Harika. Ben bile bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Vay canına, ne kadar büyük bir dondurma yapmışsın. İnanılmaz bir şey. Hey, bana neden vurdun Kate? Muhtemelen külahını yemek istediği için.
Buna kesinlikle hayır demezdim. Üzgünüm Mia ama külah benim. Ben yaptım ve ben yiyeceğim. Hmm, bu çok lezzetli. Bayıldım. Hangi taraftan yalarsan çok güzel. Öyle olduğundan bir an bile şüphe duymuyorum. Aa, olamaz. Külahım düşmek üzere. Bu çok üzücü. Kendini kötü hissetme Kate. Olur böyle şeyler. Artık sadece ben kaldım. Olamaz. Dondurmam tamamen erimiş. Aman tanrım.
Bingo.
Neyse. İyi tarafından bakarsak artık onu içebilirim. Zaten başka bir seçenek de yoktu. Dikkat et Jennifer. Merak etmeyin. Kimseye sıçratmaya çalışırım. Tüm kıyafetini ıslattı. Evet ama lezzetliydi.